Açtım.
Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bu kaçıncı açılışımız oldu? 3. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalımıza, yerimize herkese iyi akşamlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bu çektiğimiz videoyu yarın atacağız. Bugün video atmayacağım biliyorsunuz bacılarım, kardeşlerim. 20 tane şehidimiz var. Kurban olduğum Allah mekanları cennet olsun. Peygamber Efendimiz'le komşu olmayı nasip eylesin. Buradan 20 tane şehidimizin ailesine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Kurban olduğum Allah dayanma gücü versin. Başları sağ olsun. Hanımların eğer evliyse çoluğunun, çocuğunun, anasının, babasının, işinin, dostunun, yakınlarının başı sağ olsun bacılarım, kardeşlerim. Acımız büyük. Sözün bittiği yerdeyik, noktadayık. Rabbim herkese, annelerine, babalarına bol bol sabır versin. Peygamber sabrı versin. Çok zor bacılarım, 20 tane gencecik fidanlarımız. Ben de bir çoluk çocuk börek istedi, börek gidiyorum. Buyurun gelin börek yiyelim. İşte canım, elimiz kolumuz kalkmıyor ama çocuklar istedi mi diye anneler duramıyor.
Özlem ya.
O pişmiş annem. Ayşem bana tuz verin mi? Şunu attım abi, tuz bir çocukların böreğine. Sizler ne ördünüz, ne ettiniz desek ne olacak, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Elimizden ne gelir, elimizden gelen 3 kulhü bir elham ruhuna okuyup bağışlayacak. Çok acı, ateş düştüğü yeri yakar. Anneleri, babaları yanıyor cayır cayır.
Ne çıkar?
Kızım.
Ama ben tuz yok ya, çıkartsana.
Allah'ım sabır versin, büyük büyük sabır versin. Ümmeti Müslümanın annesine, babasına, çoluğuna, çocuğuna. Birinin doğumuna hamile miymiş, 5 aylık mıymış, neymiş?
Gel.
Çok acı, çok zor, çok zor bacılarım. Allah'ım yar ve yardımcısı olsun analarının, babalarının, hanımlarının, çoluklarının, çocuklarının Allah'ım. Onlar şehit, şehit. Şehitler ölmez, vatan bölünmez bacılarım, kardeşlerim. Yandı Türkiye, dünya yandı. Şöyle Özlem Ali'ye diye yumurta böreği diyorum. O acı ya, yiyemez çocuk diye. Ayşem şunu yanına çekeyim şu pişirgecini. Pişmemiş etmem çekilmiyor mu? Bu çekilmiyorsa cellem annem. O zaman pişmediğinden öyle şey diyor. Şunu oraya atmaya çalışayım. İşte bu tarafa denk geldi. Hah, kurtuldu mu?
Hı hı.
Vallahi hiçbir şey canımız istemiyordu ama bacılarım, kardeşlerim, yapacak bir şey yok. Evli olanların çolukları çocukları önsüz kaldık. Avratlarına yazık. Annelerine babalarına yazık. Allah'ım dayanma gücü versin. Peygamber sabrı versin.
Anne.
Kızım, mekanları cennet olsun.
Gözüme ne?
Peygamber Efendimizle komşu olmayı nasip eylesin Allah'ım. Ne konuşacak, ne edecek diyor ama sözün bittiği yer değil.
Ben şu.
O pişmedi annem, pişmediğinden öyle o.
Yo yo, kızarmış.
Kızarmış mı? Şeyin nerede kızım? Bunun bir şuradan bir tutukluk yapıyor. Bak.
Yine ondan mı? Bundan.
Yeni olduğundan doğru kızım. Şimdi de buraya mı yapıştırdım?
Yo yo.
Elleme kızım. Elleme aşkım. Ayşe'nin dedik hem dedim biz sacını deneyelim. Hem de dedik çoluk çocuk öyle börek şey diyordu. Bu onda telefon açtım ne böreğe yersiniz diye. Çocuklar da dedi patates, soğanla kıyma, çokelik, yumurta. Şöyle Ayşe harcını yaptı işte kıyma, soğan, kırmızı biber, maydanoz. Baban gibi mi geldi yoksa?
Evet.
E?
Evet. Ama yorulmayanımız.
E?
Bir şey olur mu? Yorgun olmayanımız abimden mi gelecekmiş?
Belki de. Keşke öbür şeylerle benim sacımı da getirseydik. İkisini de çabuk çabuk pişerdi. E? Ben şey çalıyorum oradan Ayşe bak görüyor musun?
Ne?
Hamur.
Dur.
Şu patates harcımız bacılarım. Hamurumuz cıvık olmuş. Onun için fazla açamıyorum. İboş'un baban kız.
Tamam. Müzik söylüyor.
İyi. Ay. Kır bir ara kapıyı ne? Video çekiyor de.
Anahtarı niye koyuyor? Hani? Özlemciğim. Küçük kızım. Kolay gelsin hemşerim.
Hoş geldin.
Ne iş koruyor?
Böyle gidiyorum.
Vallahi billahi lan. Hiç boş durmuyor.
Hani çocuklar nerede?
Çocuklar çarşıdaydı.
İyi.
Şimdi gelirler.
Şöyle bir diyorum sacda olsaydı bizim sacı Ayşe'nin kimden orada iki sacından çabuk çay derdik.
Hangi saat?
Anne şunu çek.
Ceren'in sacımızla.
Nerede bizim öbür sancı?
Şeyde küçük ahırımızda değil.
İboş geliyor getirsin ya, ben de anladım yine ya.
Ha. Çok çalıştın ya ondan o.
Ya işte böyle çalışma, bir günde çalışıverdik miydi?
Ama alıver geliriz.
Duman oluyor.
Ben çabuk çabuk atarım o yandan pişer ya işte ikisi de. Bir boş gelene kadar oho. Hep yalan.
Çarşıda öldüm ben de.
Ne kızım?
Değil mi çarşıda öldüm diyor.
Bak yapışmaya başladı şimdi. Çok çabuk yoğurmuşsun iyi. İyi yumuşak olur da.
Sen bir içe gider misin? Nereye giden anne?
Hı?
İçe gider misin? İçeri yürü. Halanın yanına koş.
Hala çocuğum böyle Ayşe.
Bir şey yok.
Tamam.
Anne şöyle koymayalım. Şöyle şöyle koyalım.
Ben sola anan koyuyorum ha kızım.
Sen bana ver ben koyayım.
Kaçıyor bak bak bak.
Annem.
Şurada yanan mı var? Şu mu öyle oldu?
Hmm.
Şu yanına bitse bunu oradan bağlarız.
Yine kızarım.
Ne oldu?
Yine kızarıyorum diyorum. Yapma!
Video çekiyor. Ne kız diyor. Video da unuttuk
Öp beni. Annem.
Özlem Aliye. Börek yiyecek mi? Seviyor mu böreği? Beni seviyor mu? Ben de seni seviyorum annem. Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Kanalımıza da yeni yeni gelen takipçilerimiz var. Hoş geldiniz Özlem'in yaşantısına, sefalar getirdiniz kanalımıza. İnşallah kanalımızı beğenirsiniz, abone olursunuz. Bol bol destek olursunuz değerli izleyicilerimiz.
Şu an bir şey mi olur anne? Ver. Bu da nasıl büyük ya ama.
Bu sacda gelse. Yarım saate kalkar o sacda gelse. Benim saç bundan iyi mi pişiriyor Ayşe? Bu acele olduğundan mı ki acaba?
Acele olduğundan.
O kaç sene ne sacı iyi. Onu dışarıda bir iyice peçeteyle silin kızım.
Bir de o sacda yoğurdumuz mayalı değildi ki.
Son benim kızım.
Benim ekmeğimden şişirttiğim geldi. O mayası
Çağla annem elini nefes. Saçlarım geldi mi diye şurada bir sil iyice bunu da tak şuraya.
He.
Çabuk çay diyorum kalkarım bundan ikişer ikişer uğraşmadan. Şu pişmeyen parçayı bağlayacağım. O zaman ne bir annene? Ha?
Bu da var.
<laughs>
Şunu.
Telefonumuz düştü. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Dün video çekiyorduk biz, 8 dakika mı 10 dakika mı ne çektik. Ondan sonra da çoluk çocuk geldi. Yemeğiydi, çaydı, suyuydu derken biz videoyu da es geçtik. Daha doğrusu hiçbir şekilde video çekmekte canım istemiyor, bir şey de canım istemiyor. Buradan da yine bugün yine söylüyorum bacılarım, kardeşlerim, bugün de günlerden Perşembe. 20 tane şehidimizin ailelerine başsağlığı dileklerimizi de iletiyor. Allah'tan rahmet, annesine babasına da başsağlığı dileklerimizi iletiyor. Kurban olduğum Allah mekanları cennet olsun. 20 tane ocağa ateş düştü. 20 tane annenin ciğeri yandı. Hanımlarının, çoluğunun, çocuğunun, babalarının. Hiç kimse gözyaşlarını tutamıyor mesela. Gözyaşı tutulacak bir şey değil. Tam boğazına düğlendiği bir noktadayız. Ne konuşacağımızı, ne edeceğimizi bilmiyor. 20 tane çocuğumuz, gencimiz şehit oldu. Peygamber Efendimiz'den komşu olmayı nasip etsin inşallah. Annesine, babasına, çoluğuna, çocuğuna, eşine, dostuna Rabbim bol bol sabırlar versin, bol bol sabırlar versin. Dayanacak bir şey değil, dayanma gücü versin. Sabırlar versin. Buradan tekrar tekrar 20 tane ailemizin şehit ailelerinin başsağlığı dileği herkese bacılarım, kardeşlerim. Ha sizler de video çekiyorsunuz, şöyle gösteriyorsunuz, böyle gösteriyorsunuz, kötü yorumlarınızda yazacaklar var ama bu da benim bir ekmek kapım. Acıyan yerin ayrı oluyor, acıkan yerin ayrı oluyor diyen gibi ben bunları mesela emeğimizi aldık, hem de Hüseyin Usta biliyorsunuz inşaatta iş alıyor, iş yapıyor. Böyle alıyor haftaya bir 10 güne bir inşaata gidiyor kahvaltımız bizim. Evde kahvaltılıklar ne? Çoluk çocuk götürüyor, inşaatta yiyorlar. Mecbur yiyeceğim de, içeceğim de, çalışacağım da bunları Hüseyin Usta mecbur alıyor. Yanında adam çalışıyor, işçi çalışıyor. İş aldığı adamlar yemekli mesela yemeğe üstlenmiyor. Biri verirse üçü vermiyor. Mecbur bu da böyle haftaya bir 10 güne bir alıyor, dolaba koyuyor. Evinden çoluk çocuk götürüp karnını burnunu doyuruyor. Videom da yordu. Hüseyin Usta gel hem dedi 101'e gidelim, hem de dedi gözün konun açılsın, hem de dedi inşaata dedi öteber alalım dedi. Az evimizin eksiği vardı. Bugün de misafirlerim vardı. Dudu kızımın, ondan sonra Şerife, Dudu'nun kızı Şerifem vardı. Bu iş vardı sarı kızım. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. 2-3 gün önce Ayşe'delerdi Dudu kızımın ne. Bugün de bana gelmişler. Biz de Hüseyin Usta'yla gittik. Şöyle evimizin eksikleri ne olabilir? Bir bayanın evinin eksikleri. Şöyle şeyimiz bittiydi bizim. Çamaşır dedim. Bulaşık makinesi, parlatıcısı. Ben iki tane bulaşık makinesi parlatıcısı aldım. Ondan sonra iki tane İpiyan şampuanını aldım şöyle. 8-10 tane bir alıyorum, bitiyor. Bu da bu kadar bir yıkanın dedi Hüseyin Usta, kızdı bana. Şimdi para dedi az kısıtlı dedi. Bundan idare et dedi. Şöyle bir de saç kremi aldım. İki tane de şampuan aldım.
Ölmediğin müddetçe, yaşadığın müddetçe yiyorsun da, içiyorsun da, ondan sonra geziyorsun da diyenin hesabı. Şöyle bir peynir aldı Hüseyin Usta inşaata. Rendelenmiş diyor herhalde. 1 kiloysa öyle. Şöyle peynir aldı. Ondan sonra ıslak mendil aldım şöyle bacılarım. Çoluk çocuk geliyor, Ayşe geliyor, Fulya geliyor. Mendil istediler mi diye çocukların altını üstünü silmeye. Ben böyle alıyorum, koyuyorum, lazım olan alıyor. Şöyle kahvaltılık yağ aldık. Şöyle sana bir tane cips aldı. Şöyle şey aldık. Adını da diyemedim. Dilim dolandı neydi lan? Vallahi adını da diyemedim.
Kaldı içecek.
E?
İçecek.
Bu gösterdiklerimi de geri koyayım. Çünkü pratik olmam lazım. Hüseyin Usta köye gidecek herhalde. Birinden telefon bekliyor. Telefon gelir de eğer evindeyse gitmeyecek. Kocaysa gidecek. Herhalde iş konuşacak. Gitti mi dedim bir bile. Anlaşamadın mı?
Akşam görüşelim dedi adam ya.
Bir de şöyle saklama kabı aldım. İç içinde 3 tane herhalde.
Bakayım.
Böyle. Olmaz mı? Mesela şöyle bir saklama kabı aldım. Bazen evden götürüyor. Arkadaşlar ne bir oluyor, bir şeyler hazırlıyorlar, yapıyorlar. Makarnaydı, ne bileyim neydi. Onu dondurma kutusundan götürüyor. Ya da büyük saklama kabı var, ondan götürüyor. 3 tane de şöyle saklama kabı aldım Esila'ya. Hüseyin Usta şöyle yoğurdu sever, tava yoğurdu aldı. Ondan sonra şuraya bir tane diğer şey almış. Soda diyeyim ben onlara. Neyse. Böyle bir alışveriş ettik. Bacılarım, kardeşlerim, her şey can sağlığı olsun. Canım sağ olmadım. Hiçbir şey ne tadı var ne de tuzu var. 5 poşet getirdik. Vallahi 3 milyar 600 lira mı ne verdik? Her şey para gibi olsun. Ama şu 3 günlük yalan dünya değil mi bacılarım, kardeşlerim? Keşke şu şehit olan çocuklara da bir şey olmasaydı da. Her şey para pul gibi olsaydı, yeme içme gibi olsaydı. Böyle sosis aldı. 2 tane şöyle turkonun şeyini aldı, çokomelini. 101'den aldı da 370 ya da 180 lira mı neymiş?
Hı.
Ayşe ve konu açtı şöyle içi pıtırcık pıtırcık.
Bozulmuş işte o.
Bozulmuş o dura dura.
Boşuna mı iniyor o fiyata?
Ama bir aldık nasıl yiyor? Özlem aile çatalla yiyordu. Bozulmuş. Dün de çoluk çocuk hep buradaydı. Fulya gelinim, Yaşar oğlum, Armin'im, Hüseyin Ayaz'ım. Evet, şu gün de bizdelerdi, dün de bizdelerdi. Şöyle bakın hele şeyde pişine de.
Bahçıvan. Bu nasıl yazılmış lan? Bahçıvan laktozsuz süzme peynir diyor. Yarım yağlı. Böyle süzme yoğurt. Şöyle sade soda aldım Hüseyin Usta. Şöyle 10-15 tane var. Bir misafirimiz geldiğinde börek çörek yapmak istiyor. Onu da o zaman şey demiyor. Yok bir tane soda almaya da adam utanıyor gitmeye 6 tane ne. Şöyle bir tane peynir aldık. Şunları da gösterdim herhalde sen.
Hmm.
Şunu da gösterdim. Bir de peçete aldık bacılarım. Bu kadar bir alışveriş ettik. Bunların yarıdan fazlası diyorum ya, şunda çocuk bir şeyle yapıyor. Esra olsun, Ayşe olsun. Çocuklar içiyor gelip gittikçe. Dolabımdan ben süt hiç eksik gitmiyor. Misafirlerimiz de gitti. Ondan sonra Ayşe de şehriye salatası yapmış, kek yapmış, dolaptan yaprak pişirmiş aşağıda. Bizim işimiz vardı. Biz Hüseyin Usta'yla Aksaray'a gittik geldik. Oradan da Haktan'a geçtim. Şöyle ayaküstü Hüseyin Usta arabadan bile inmedi. İki çerez merez aldım. Yedik, içtik, yudu. Ayşe çoluğu çocuğu yukarıya diye çıktı. Anne dedi, ben de dedi kafam ağrıyor, biraz rahatsızım, yatacağım dedi. Özlem Ali'ye de anneannesiyle gitti. Anne, Ayşe diyor ki Ayşe Özlem'e, Özlem diyor akşam evimize gel de yat diyor. Yatmam diyor, babaannenle yatacağım ben diyor. Git kız şuradan diyor ona da.
Yok ya.
Vallahi git kız şuradan diyor. Torun pek tatlı oluyor bacılarım, pek tatlı oluyor. Bir görseniz akşam cıvır cıvır dördü de. Biri o yanına kaçıyor, biri bu yanına kaçıyor. Ben onunla birini alıyorum, kucağıma birini alıyorum, ayağıma birini alıyorum. Özlem hala Armen'i kıskanıyor. Armen Hüseyin Ayaz'ı kıskanıyor. Ta küçük çocuk bunlar, dördü de küçük. Benim diyeceğim, koyacağım, gideceğim bu bacılarım, kardeşlerim. Kusurumuz varsa affola. Ne diyelim o zaman, bu örnekte videomuzun sonuna geldik. Hiç videomuzun bir anlamı bile yok. Hani ben kendi çektiğim videoyu kendim bile biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu da benim ekmek kapım. Ben de buradan para kazanıyorum. Atmak zorundayım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sözümüz sağlığa, ölmez o güne varırsak sabaha çıkarsak sağ salim. Sağlığınıza dikkat edin bacılarım. Kanalıma bol bol abone olun, destek olun. İzlerseniz Allah razı olsun, izlemeseniz Allah razı olsun bacılarım. Haydi iyi akşamlar herkese.